Arkadaşlar,
Merhaba arkadaşlar.
Ve merhaba arkadaşlar.
Mehmet kablosuz kulaklık almaya karar verdi. İnternetten araştırdık. Kendisine Xiaomi'nin kablosuz kulaklığını aldık. Elif'le beraber kullanıyorlar.
Evet.
Elif, kutudan neler çıktı?
Onun kulaklığı ipsiz.
Evet. İpsiz değil mi?
İpi yok.
İpsiz kulaklık çıktı içinden. Yani buna ne diyorlar?
Evet.
Kablosuz kulaklık diyorlar.
Evet, kablosuz kulaklık.
Evet. 4 tane de şöyle kulağınıza taktığınızda yağlanma oluştuğunda ya da kulağınıza oturmadığı zaman iki tanesi büyük, iki tane küçük olmak üzere yedek kulaklık ucu geldi arkadaşlar. Mehmet bir hafta boyunca bunu kullandı. Deneyimlerini bizimle paylaşacak. Biz önce hikayesini anlatalım. İnternetten aldık bunu. Çin malı bir ürün bu. Çin malı olduğu için piyasada çakmalar olabilir. Onun için siz güvenilir bir yerden alın. Biz 130 TL'ye aldık. İnternetten siparişi verdik. Yaklaşık 2 gün sonra elimize ulaştı. Hızlı kargoydu. Teşekkür ediyoruz bu arada.
Arkadaşlar, bir de size bir şey söyleyeceğim. Bunlar kendisi şart olabiliyor.
Evet. Bu kutunun, Elif'in söylemek istediği şey, bu kutunun bataryası var. Kulaklıkların uçlarını bunun içine koyduğunuzda hemen şarj olmaya çalışıyor. Kullandınız, içine koydunuz, şarj oldu. Dersinizi dinlediniz, içine koydunuz, şarj oldu. Şurada arkadaşlar mikro şarj cihazları oluyor telefonlar için. Onunla uyumlu bu. Her yerde bunu şarj edebilirsiniz.
Arkadaşlar,
Kolaylıkla şarj cihazını bulabilirsiniz. Kutuyu şarj ediyorsunuz. Kutunun içine bunu gün içerisinde taktığınızda kendi kendine şarj olmaya çalışıyor. Yani batarya, buradaki batarya şarjını saklıyor.
evet. Evet.
Her seferinde şey yapmayacaksınız.
Arkadaşlar, az önce patlanan şey buydu.
He. O muydu patlamış şeydi?
Evet.
Şimdi biz bunu anlatalım.
Bunun yani kartonu.
Tamam. Şimdi bunun kurulumunu anlatacağız. Mehmet nasıl kurduğunu bize gösterecek. Mehmet, göster bize bunu nasıl kurduğunu.
Şimdi ilk baş şeyi alıyoruz, dışarıya çıkartıyoruz.
Hı. Evet. Şurada gösterirsen iyi olur Mehmet.
Bir tane tuşuna basıyoruz şurada.
Evet, bir tane tuşuna bastı arkadaşlar. Beyaz ışık yanıp sönmeye başladı. Ben yine buraya koyayım. Kırmızı ışık. Şuraya basıyorsun. Beyaz ışık yanıp sönüyor. Şurada dışarıda yapalım bunu, değil mi?
Evet, Bluetooth'u açıyoruz. Ondan sonra.
Bluetooth'u açıyorsun. Beyaz ışık neydi? Bluetooth'u aradığını gösteriyordu.
Evet.
Bluetooth kapalı. Bluetooth'u açıyorum.
Evet.
Şurada Mehmet bunu daha önceden tanımlamıştı. Otomatik olarak tanımlandı. Siz buraya girip ne yapabiliyorsunuz? Bunun ayarlardan buna bir isim verebilirsiniz.
İsmini değiştirebiliyoruz.
İşte Mehmet'in kulaklığı. Ne yapabiliyorsunuz bu kulaklıkta arkadaşlar?
Sesi açıp.
Telefon çağrılarını yanıtlayabiliyorsunuz. Kulaklığın üzerinde şöyle bir tane mikrofon var. Şurada küçük bir delik var. Kamerada gözüküyor mu? Gözüküyor. Bu delik mikrofon aynı zamanda.
Telefon kulaklıklar kulağınızdayken telefon görüşmelerini yapabiliyorsunuz. Video seyredebiliyorsunuz. Diğer şarkıları seyredebiliyorsunuz. Kişi paylaşma özelliği var. Biz onu kullanmadık. Muhtemelen rehberinizdeki kişileri tuşla paylaşmanıza yardımcı oluyordur.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Mikrofon babam dedi ya, telefonla yani konuşabiliyorsunuz.
Evet. Evet. Şimdi şöyle yapalım Mehmet. Bunu kullandın.
Evet.
Kulağına bunu yerleştirdin. İki tane kulaklığı kulağına yerleştirdin.
Evet.
Kulağında nasıl duruyor bunlar? Düşüyor mu?
Hayır, düşmüyor.
Düşmüyor.
Evet.
Peki hani kulağın içine koyduğunda kulağında ağrı, sancı seni rahatsız edecek bir pozisyon oluşuyor mu?
Hayır.
Peki şu yapısı nasıl? Yani buradaki mat yüzey konforu eline aldığında böyle sana bir nasıl bir konfor sağlıyor? Nasıl hissediyorsun kendini?
Gayet şey oluyor böyle.
He. Mutlu mu hissediyorsun kendini?
Biraz kaygan yüzlü hem de biraz eğlenceli oluyor.
He. He.
Güzel.
Cebine koyduğunda nasıl hissediyorsun?
Cebimde olduğumu hissediyorum. Az yer kapladığı için çok bir sıkıntı olmuyor.
He. Şöyle cebine küçük küçük bir kutu arkadaşlar. Cebine rahatlıkla sığıyor. Cebinde kaybolmadığını hissediyor. Peki telefonda müzik, şarkı, video, telefon görüşmesi yaptın. Onlarda ses nasıldı? Ses kalitesi nasıldı? Ses şırt oluyor muydu?
Gayet
Telefonun buradayken sen uzağa gittiğinde Bluetooth kulaklık mesafeden dolayı kesiliyor muydu? Konuşma yapabiliyor muydun?
konuşma yapabiliyordum.
Videoyu dinleyebiliyor musun?
Evet.
Biliyorum. Bir de arkadaşlar bunun üzerinde şöyle sağ ve solda olmak üzere şey var, tuş var.
Gayet.
Bakın tık. Elif dur sen. Tık sesini dinleteceğim arkadaşlara. Tık. Şöyle elime alayım. Burada yapalım. Daha güzel olur. Şöyle. Gördün mü? Tık.
Evet.
Bu ne işe yarıyor Mehmet?
Bu o tuşu şey işte.
Ben anlatayım.
Gelen çağrı geldiyse sen anlat bakalım.
Ben anlatayım.
Ne işe yarıyor Elif?
Buraya bastığınızda videoyu durdurabiliyorsunuz.
Evet. Şurada göster Elif. Başka ne yapıyor?
Bir de açabiliyorsunuz basıp.
Evet.
Şarkıyı durdurmuş.
Telefon gelince de cevaplayabiliyoruz.
Şarkıyı da durdurabilirsiniz.
Tek tuş özelliğiyle birden fazla işe yaradığını görüyoruz. Başka ne var söylemek istediğim bir şey, ilave etmek istediğim bir şey var mı Mehmet buna?
Yani kulaklık gayet iyi. Böyle kablosuz olması daha iyi.
Fiyatına göre aslında bu iyi. Çünkü 1000 liraya, 2000 liraya, 500 liraya, 600 liraya kadar kulaklıklar var. Değişen kulaklıklar var. Bu fiyatına göre iyi bir kulaklık. Sesi, tasarımı, kulakta durma pozisyonu, ondan sonra şarj olma süresi, şarjda kalma süresi ve kutunun içine yerleştirdiğimizde kutunun daha kolaylıkla taşınabiliyor olması kulaklığın artılarından. Şu ana kadar olumsuz bir tarafını tespit etmedik. Umarım uzun süre sorunsuzca kullanırız bunu. Mehmet de bu üzerinden derslerini verimli bir şekilde dinlemeye devam eder.
Başka bir şey ekleyecek miyiz Mehmet?
Gayet güzel kulaklık. Bir de şey cebine koydum mu az yer kaplamasıyla birlikte başka bir şey koyacak kadar yer de var.
He. He. Hı. He.
Mesela telefonu koyabiliyorsun bununla birlikte.
Evet.
Ha, gayet yer kalıyor.
Önemli olan şu, kulağından düşüyor mu? Sağa sola hareket ettiğinde kulağından düşüyor mu?
Düşmüyor. Spor bile yapabilirim yani onu.
Spor bile yapabilirsin, koşabilirsin.
Evet.
Telefon görüşmesi yaparken sesin nasıl gidiyordu? Karşıdan gelen sesle senin konuştuğun ses karşı taraftan anlaşılıyor muydu?
Benim konuştuğum ses karşı taraftan anlaşılıyor.
Hiç kimse sana şunu dedi mi? Sesin gelmiyor falan filan dedi mi?
Hayır.
Tamam, çok güzel. Demek ki hem gelen ses hem giden ses çok iyi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Elif de kulağına taktı. Elif 6 yaşında. 5 yaşını bitiriyor, 6 yaşına doğru gidiyor.
Evet.
Senin kulağında nasıl durdu Elif?
Evet. Birazcık küçük geliyor ama abim benim kulağıma sığdırabiliyor. Ben takamıyorum kendi kulağıma.
Evet. Evet.
Abi takıyor.
Üzerinde R ve L harfi var arkadaşlar. Ona göre uygun kulağınıza taktığınızda biraz dışarıdaymış gibi gözükse de kulaktan düşmüyor. Kulağa yerleşiyor. Başka bir şey diyor musunuz? Kapatalım videoyu.
Evet. Maske, mesafe, temizlik kurallarına uymayı unutmayın.
Evet, sen?
Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi, yorumlara yazmayı unutmayın.
Evinizi de sık sık temizleyin.